Bu duayı besmele salavatla başlıyor, hamdle başlıyor, salavatla bitiyor. Bir sene şeytandan korunmak için, dost, şeytanın dostlarından korunmak için, nefsi emmareye karşı kurt, e, destek için, Allah'a yaklaştıran amellerle meşgul olmak ya muvaffakiyet için. Kim bu duayı okursa şeytan der ki, şeytan hep bizim yanımızda böyle, nasıl melekler yanımızda yazıcı melekler var, herkesin kendine özel şeytanı da var. Öyle musallat olmuş bakıyor. Bazen diğer şeytanlardan da yardım alıyor tabii. Hep kendi beceremiyor. Onun için kimi şey işte abdeste vesvese veriyor, kimi karı koca arasını bozuyor, kimi çocuğu me- me- medreseden uzaklaştırıyor falan filan. Herkesin vazife taksimi yapmış iblisler. Ee, şeytan der ki ömrünün kalan kısmında kendisini güvenceye aldı. Yani şimdi bu duayı sene başında okudu ya. Bu da bir seneye kadar Allah'ın güvencesi ve emanına dahil oldu. Biz bu kişiden ümidi kestik. Biz buna daha bir sene günah yaptıramayız. Yaptırsak da hemen tövbe eder, yine boşuna gider. Yaptırsak da sene sonunda bir daha dua okur, yine boşuna gider. Biz ümidi kestik der. Allah şeytanı bizden ümit kestirsin. Şeytana cennetten ümit kestirdiği gibi şeytanı da şeytana da bizden de ümit kestirsin. Kurban oldum ki bize musallat olamasın, bizden beklentiye giremesin der. Ve Allahu Teala e, bu duayı sene başında üç kere okuyana şeytandan ve ordularından sene boyunca korumak üzere iki melek görevlendirir. Dikkat et. Şimdi sana iki tane koruma polisi verseler, ikisi de silahlı. Seni koruyacak. Uykuları gelmez mi? Yemekleri gelmez mi? Tuvalete gitmezler mi yani? Ne kadar koruyacak? Nasıl koruyacak? Ondan sonra yukarıdan bir şey gelir. Adam onu görmeyebilir. Arkadan bir şey gelir. Görmüyor. Ama melek, meleğin koruması nasıl bir korumadır? Hem de şeytanı zaten görmüyorsun. Ordularını zaten görmüyorsun. E meleği de zaten görmüyorsun. Şeytandan ancak kim koruyabilir? Melek koruyabilir. Çünkü görünmeyeni görünmeyenden Allah korut, e, bizi korutturuyor. Bu itibarla iki tane koruma meleği sana özel. Başka kimseye gitmiyorlar. Kim bunu okuduysa ona özel. Bu duayı ama sene başında üç kere. Bir kere yapıyorsun bunu yani. Efendi Hazretleri bunu okurdu. Mustafa Kakoşam Hoca Efendi bu duayı ayağa kalkardı, okurdu. Ee, insanlar okurturlar, tekrar ederlerdi, amin derlerdi. Ve böylece her sene Hicri yılbaşında Efendi Hazretlerimizin tatbik ettiği bir e, zikir ve duadır. Bunu e, siz de